Selamlar bropalar, ben Onur Naci Ozturkler. Bugün sizlerle çok güzel bir animasyon yapacağız. Ne yapacağız? Herhangi bir bayrağınızı veya herhangi bir e, rengin üzerine koymuş olduğunuz logonuzu nasıl dalgalanan bayrak efekti yapacağız onu göreceğiz. Bunun için Pexels isimli bir siteden bayrak animasyonu indireceğiz. Bunun da linkini aşağıya bırakıyorum veya videonun içinde nasıl indirdiğimi de görebilirsiniz. Videoya geçmeden önce Onur Naci Öztürkler kanalına abone olup buradan da Spankram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu şekilde daha fazla video yapıp sizlerle animasyon falan bir şeyler yapmış olacağız. Video düzenleme hakkında daha fazla şey öğrenmiş olacağız. Daha fazla uzatmadan After Effects'imize geçelim ve dalgalanan bayrak efekti nasıl yapılıyor görelim. Dalgalanan bayrak efekti için böyle bir animasyona ihtiyacımız var. Şu şekilde bir efekt. Bunu şu şekilde Pexels Videos on sekiz kırk bir on bir on beş diye Google'da aratırsanız, bu şekilde aratırsanız bulabilirsiniz. Buradan üstüne tıklayın bu efektin. Ve şurada mesela e, sağ üstte ücretsiz indire tıklayarak indirebilirsiniz. Hiçbir şey gerekmiyor. Bu indirdikten sonra bir tane de Türk bayrağı indirdim. Bunun üzerine siz kırmızı bir şeyin üzerine logo ve herhangi bir rengin üzerine herhangi bir logo koyarak da bunu yapabilirsiniz. Ben sadece bir bayrak indirmek istedim. Şu ikisini seçip After Effects'imize attık. After Effects'imize attıktan sonra Türk bayrağı isimli e, footage'ımızı, işte resmimizi çektik ve kompozisyon oluşturduk. Türk bayrağı boyutunda bir kompozisyon oluşturduk. Evet, siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Türk bayrağı isimli kompozisyon oluşturduktan sonra şu Pexels video denen videoyu çekip Türk bayrağının üzerine bıraktık. Sonra S'ye bastım, küçülttüm. Tam anlamıyla bu şekilde bir e, video yaratmış oldum. Buradan bu tarz bir video yarattık. Hatta biraz daha büyütebilirim. Evet. Şimdi şu şekilde izlemek gerekirse burada dalgalanan bir e, bayrak efektimiz var. Bunu Türk bayrağının içine e, Displacement Map mantığında bir şekilde yerleştirip size nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Şimdi Pexels Video isimli videoyu sağ tıklayıp Precompose yapıyoruz. Precompose nedir? Tekrar söylüyorum. Bütün videolarda yapıyoruz zaten Precompose'u. E, kompozisyonun içine yeni bir kompozisyon oluşturup onu e, bu videoyu onun içine atıyor. Şimdi buradan efekt diyelim. İsmi efekt olsun. Artık böyle bir kompozisyon var. Şimdi kompozisyonun içine girelim. Sadece efektimiz burada. İlk önce bu efektimizi pembelikten kurtarıp siyah beyaz yapacağım ve dalga kısımlarını biraz daha e, karartacağım. Bu efektin daha koyu olmasıyla alakalı. Şimdi buradan sağ tıkladım. Effects bölümüne geldim. Color Correction bölümüne tıkladım ve Black White seçtim. Bakın artık siyah beyaz oldu bu. Siyah beyaz olduktan sonra artık siyahlarımı istediğim gibi açabilirim. Tekrar sağ tıkladım veya videoya sağ tıkladım. Buradan F X bölümünden Color Correction ve Curves panelini açıyorum. Curves panelini açtıktan sonra burada bir tane çizgi geliyor. Bu şekilde dümdüz bir çizgi. Bunun ortasına bir kere tıklıyorum.
Sağ üstünde bir kere tıklıyorum. Sol altında bir kere tıklıyorum. Bu şekilde üç çizgi yaratmış oldum. Sonra high'larını bu şekilde açıp black'lerini bu şekilde düşmüş oluyorum. Yani karanlık bölgelerini düşüp şuradan da aydınlık bölgelerini açmış oluyoruz. Bu şekilde. Evet. Bu tarz bozuk bir görüntü yaratmış olduk. Şimdi ben bu videoyu seçmemin amacı üzerinde bir de bez dokusu var. Şimdi o bez dokusunu da Türk bayrağının içine entegre edeceğiz. Normalde bu şekilde e, bunu da kapatırsak Türk bayrağı dümdüz bir Türk bayrağı. Hiç sadece bir çizim. Şimdi bu şekilde efektimizi yaptıktan sonra efekt kompozisyonundan çıkıyoruz. Çıktıktan sonra Türk bayrağı P N G isimli videomuza, işte resmimize sağ tıklıyoruz. Effects diyoruz. Distort panelinden buradan Displacement Map diye bir seçenek var. Bu Displacement Map ne işe yarar? Herhangi bir işte şu e, Displacement Map Layer dediği bölümden herhangi bir şey seçerseniz iki videoyu e, mapler, yani birbirinin iç içe geçirmeye çalışır diyelim. Displacement Map Layer seçeneğine tıklıyorum ve buradan efekti seçiyorum. Bakın bu şekilde içine geçmiş oldu. Bez parçalarının buraya da gelmiş oldu. Şimdi sadece bu kadar mı? Bakalım. Şu an hafif bir dalgalanma gelmiş oldu. Ben bu dalgalanmanın şu şekilde hatta izleteyim. Bu şekilde dalgalanma efektini katmış olduk. Sonra bu dalgalanma efektinde e, ne kadar bozulması gerektiğini, yani içindeki videoya gösterdiğimiz videoyla ne kadar iç içe geçsin onu soruyor. beş değil de ben bunu yirmi beş yapıyorum. Alttan da yirmi beş yapıyorum. Yani diyorum ki horizontal olarak, yani dikey ve yatay olarak yirmi beş e, kademede bozulsun istiyorum. Ve şu şekilde izlersek bu şekilde daha fazla bir bozulma efekti yaratmış oldum. Bu şekilde istedim ve üzerinde de bez parçaları çıkmış oldu. Şimdi bunu daha güzel de e, yapacağız. Şimdi iki tane videomuz bu şekilde duruyor. Ve sağ üstte, sol altta her yerde bu şekilde e, karanlık bölgeler çıkmış oldu. Şuradan da görebilirsiniz. Evet. Etrafı bozulmuş oldu. Biz bundan nasıl kurtuluruz? Sağ tıklarız. New deriz. Bir tane adjustment layer oluştururuz. Adjustment layer oluşturduğumuzda ayarlama katmanı diye geçen adjustment layer'e bir tane arama bölümünden transform ekleriz. Distortion transform, yani sağ tıklayıp F X'ten Distortion bölümünden transform da ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra burada scale'den büyütebilirsiniz. Evet. Bu scale'den büyüttüğünüzde bütün her şeye etki edecektir. En üstte olması lazım yalnız şu adjustment layer'ın. Bu şekilde bir dalgalanma efekti yaratmış olduk. Sonra proje kısmından tekrar efekti çekip üzerine bırakıyoruz her şeyin. Hatta şu şekilde bırakalım. Bu şekilde bıraktıktan sonra sağ tıkladım. Blending moddan Soft Light'a tıkladım. Bu şekilde aydınlık bölümleri yaptım. Hatta şunu sağ tıklayıp Blending moddan Hard Light yaparsam bu şekilde de muhteşem bir şekilde böyle bir efekt yaratmış olurum.
Bu şekilde bir bayrak animasyonu yaratabiliriz. Bu e, bayrak efektini yaratmamız için ilk önce bir JPEG alıyoruz. JPEG'in üzerine bayrak efektini atıp onunla bunu birleştirmiş oluyoruz. Bu şekilde de bunu üstüne bir tane daha efekt atıp bunu hard light yapmayı unutmayın. Hard light yaparsak bu şekilde üzerine bir e, etki yaratmış olur. En azından indirdiğimiz e, animasyon itibariyle bu şekilde çok güzel bir efekt yaratmış olduk. After Effects'te nasıl dalgalanan bayrak animasyonu yaparız onu gördük. Bunun gibi daha fazla video için Onur Naci Öztürkler kanalıma abone olup buradan da Spankram ismiyle takip edebilirsiniz bropalar. Buralardan ulaşın. Böyle nasıl ne efekt istiyorsanız onu sorun. Bütün efektleri yapalım, öğrenelim, e, videocu olalım. Bu şekilde video işleri bizim hayatımızda her alanda lazım olacağı için ki zaten bu kadar sosyal medyayla, internetle bu kadar bağlantılı olduğumuz bir dönemde videodan, Photoshop'tan, her şeyden kaçınmamız imkansız. Eğer bu şekilde videolar yapmak istiyorsanız dediğim gibi beni takipte kalın bropalar. Onur Naci Öztürkler kankalarına, bropalarına görüşürüz der. Bay bay der ve gider.